Evet sevgili arkadaşlar, devam edelim bakalım düşünceyi geliştirme yollarına. Altı diyoruz, sayısal verilerden yararlanma. Nedir? Bir düşünceyi desteklemek amacıyla istatistiksel verilerin kullanılmasıdır. Yüzde, dikkatli olun, yüzde ve binde işaretleri anahtar ifademizdir arkadaşlar. Tarihler de sayısal veri olarak alınabilir. Buna da dikkat etmek zorundayız. Peki nerede kullanıyoruz? Arkadaş, açıklama ve tartışmada kullanılır. Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta daha var. Arkadaşlar, öyküleyici anlatımda gelişigüzel kullanılan sayılar sayısal veri olarak alınamaz. Nedir mesela? Sabah erkenden kalktım, markete gittim, üç ekmek aldım, beş yumurta aldım, yarım kilo zeytin aldım gibi ifadeler sayısal veri olarak değerlendirilmiyor. Daha çok açıklayıcı ve tartışmacı anlatım biçiminde karşımıza çıkıyor. Şimdi bir örnek yazalım bakalım. Diyelim ki arkadaşlar, Türkiye'deki Türkiye'de işsizlik oranı bin dokuz yüz seksenlerde bin dokuz yüz seksenlerde yüzde on beş iken iki bin ve sonrasında her yere üniversite açılmasıyla bu oran yüzde sekizlere gerilemiştir. Araştırmacılar bu oranın iki bin yirmi ve sonrasında üniversiteden mezun olacaklarla, dikkatli olun, üniversiteden mezun olacaklarla yeniden yüzde on sekize çıkacağını düşünmektedir.
Gelin sizlerle bir soru yazalım bakalım. Diyelim ki canlar bu parçanın, bakın bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Bakın soru kökü bizim için her şey demek. A. Sayısal verilerden yararlanma. B. Benzetme. C. Tanımlama. D. Örneklendirme. E ise tanık gösterme. Bakın şimdi. Ne kadar kolay değil mi? Cevap şu anda Adana. Ama acele etmeyeceksiniz sevgili hocam. Bakın Edirne'deki tanık göstermeyi silip çat diye açıklama yazar buraya. Cevap şimdi Edirne'ye döndü. Neden diye sorarsan. Dersin başında da söyledik. Anlatım biçimleri düşünceyi geliştirme yollarını içinde barındırır. Yani kapsam olarak anlatım biçimleri daha geniş kapsamlıdır. Ve bu gibi sorularda hangisi ağır basmaktadır denildiğinde seçeneklerde sayısal verilerle birlikte anlatım biçimleri de var. Ve parçayla ilgili ise cevap her zaman anlatım biçimlerinden yanadır. Ama şöyle yapalım. Bakın. Burada açıklama değil de tartışmayı görseydin. Cevap yine nereye döndü? Adana'ya geri döndü bak. Çünkü metin tartışmacı bir metin değil canlar. Ya da açıklama dursun, açıklama dursun, açıklama dursun ve soruyu değiştirip yine Adana yapalım. Bu parçanın anlatımında aşağıdaki düşünceyi geliştirme yollarından yollarından hangisi ağır basmaktadır? Bak yine cevap Adana. Niye Edirne olmadı? Çünkü açıklama düşünceyi geliştirme yolu değil, anlatım biçimidir. Burada dikkat edeceğin şey kelime oyunudur. Zaten sözcük, cümle ve paragraf tamamıyla kelime oyununa yönelik sorulardır arkadaşlar. Onun için soru kökünü oldukça iyi özümsemek zorundayız ve ne sorduğuna dikkat etmekteyiz. Bir başka ifade daha. Bakın bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerin hangisi söylenemez dediğinde çoğul eklerine dikkat edin arkadaşlar. Eğer adam ikilemelerden, tanımlamalardan, karşılaştırmalardan, benzetmelerden yararlanmıştır diyorsa hepsinden en az iki tane bulmak zorundasınız. Yani tanımlamalardan yararlanılmıştır dediğinde parçada bir tanım cümlesinin olması orada tanımlamalardan yararlandığını gösteremez. Niye? Çünkü çoğul olmak zorunda, en az iki tane. Hani bu çakallığa da yatabilir mi? Belli olmaz. Ona da dikkat etmek zorundayız.
Son yıllarda ise sevgili arkadaşlar Ö S Y M nasıl sorularla geliyor burada? Ö S Y M son yıllarda burada şunu yapmaya başladı. Dedi ki arkadaşlar ben de anlatım biçimlerini ve düşünce geliştirme yollarını harmanlayıp şöyle bir soruyla geleyim dedi. Bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerin hangisi söylenemez dedi. E peki bu soru kalıbında neleri kullanıyor ve nasıl kavramları karşımıza çıkarıyor? Ve biz bu soru kalıbında nasıl soruyu çözmek için uğraşacağız veya soruya nasıl yaklaşacağımızı bir görmemiz gerekiyor. Onun için arkadaşlar gelin birlikte soru kalıbından yönelerek sorumuzu nasıl çözeceğimizi bir görelim arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi bakalım sorumuza. Paragrafta anlatım sorusu nasıl karşımıza çıkıyor? Arkadaşlar dersin içerisinde de söylemiştik. Anlatım biçimleriyle birlikte düşünceyi geliştirme yollarını da harmanlayarak Ö S Y M bize bu soruyla geliyor. Ne diyor arkadaş bakın, bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Görüldüğü üzere soru kökümüz arkadaşlar olumsuz. E, soru kökümüz olumsuzsa o zaman biz ne yapacağız? Biz o zaman arkadaşlar öncelikle soru kökünü, sonra seçenekleri, en son parçayı okuyup cevaba gitmek zorunda kalacağız. Eğer böyle yaparsanız hem daha hızlı şekilde sorular çözmüş olursunuz hem de yanlış yapma olasılığınız ortadan kalkar. Neden? Seçenekler hakkında bilgi, o bilginiz olduğu için ne yaparsınız? Bulduğunuz yerlerden işaretlersiniz ve gidersiniz. Şimdi o zaman bakalım ne yapacağız? Bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerin hangisi söylenemez? A seçeneğinde demiş ki değişik duyulara seslenen ayrıntılardan yararlanmıştır. Bakın değişik duyulara seslenen ayrıntılar dediği için burada seslenmek ifadesine dikkat edin. Görmek, tatmak, dokunmak, işitmek ya da koklamak zorunda değilsiniz ama bunları çağrıştırmak zorunda. Bunları çağrıştırmak zorunda. Sayıp dökmelere yer verilmiştir dediğimizde sayıp dökme neydi arkadaşlar? Örneklerin peşi sıra verilmesine sayıp dökme deniliyordu. Karşılaştırmaya başvurulmuştur. Karşılaştırma neydi? En az iki kavramın ortak ya da farklı yönlerinin kıyaslanmasıydı. Ve bizim anahtar sözcüklerimiz neydi karşılaştırmada? En, daha, kadar, ise, göre. Bunlar bizim anahtar ifadelerimizdi. D'de demiş ki öyküleyici anlatım yeğlenmiştir. Neydi öyküleyici anlatım? Bir olayın kişi, zaman ve mekan ilişkisinde anlatıldığı yazılan anlatım biçimiydi. Öykülemede hareketlilik ön plandaydı ve asla unutmayacaktık. Zaman, mekan ve şahıs kadrosunda bulunması esastı.
E'de ise kişileştirme yapılmıştır diyor. Kişileştirme nedir arkadaşlar? Doğadaki canlı ya da cansız varlıklara insan özelliğinin aktarılmasıdır. Şimdi metnimize baktığımızda demiş ki her şeyi göze alanlar aysız bir gece vakti, yalnız kabı kacağı, tası tarağı, yatağı yorganı değil, ellerindeki nasırı, soludukları dağ kokusunu, içlerindeki sesleri, dedelerin anlattıkları göç hikayelerini, yaşayıp biriktirdikleri ne varsa güçleri yettiğince yüklediler kamyona. Ama kamyona yüklediklerinden daha çoktu geride bıraktıkları. İnsan ne kadarını sırtlatıp nereye kadar sürükleyebilirdi ki çocukluk vatanını dedi. Şimdi ilk cümleye baktığımızda bakın ellerindeki nasır görmekle ilgili, soludukları dağ kokusu koklamakla ilgili, içlerindeki ses duymakla ilgili. Değişik duyulara seslenilmiş mi? Kesinlikle. O zaman Adana doğru. Sayıp dökmelere yer vermiş dedi. Yine ilk cümleye baktığımızda bakın ne diyor? Yalnız kabı kacağı, tası tarağı, yatağı yorganı değil, ellerindeki nasırı, soludukları dağ kokusunu, içlerindeki sesleri, dedelerin anlattıkları göç hikayelerini, yaşayıp biriktirdikleri ne varsa ifadesinde örneklerin peşi sıra verildiğini, yani sayıp dökmeye yer verildiğini görmekteyiz. Yine parçamıza baktığımızda karşılaştırma ifadesinin ama kamyona yüklediklerinden daha çoktu geride bıraktıkları ifadesinde, yani dahayla karşılaştırma yapıldığı görülmekte. Öyküleyici anlatım yine birinci cümlede var aslında arkadaşlar. Nedir? Olay bir akış sırası içerisinde veriliyor bakın. Önce kabı sonra kacağı, önce tası sonra tarağı, yani bir akış sırası içerisinde verildiğini gördüğümüz için öyküleyici anlatımda verilmiştir. Ancak parçada insana ait herhangi bir özellik insan dışındaki bir varlığa aktarılmayıp, yani kişileştirme yapılmadığından cevabımız ne olacaktı? Edirne olmak zorundaydı arkadaşlar.